Bu video şiddet, korku, cinsellik, olumsuz örnek oluşturabilecek davranışlar içerir. on sekiz yaşından küçüklerin izlemesi tavsiye edilmez. Ben izliyordum. Tabi size kalmış. İyi seyirler. Herkese merhabalar. Sheriff Buffalo ekranlarına hoş geldiniz. Last of Us yirmi yedinci bölümdeyiz. Kaldığımız yer tam da burası. Evet. Şimdi şuralara bakmam lazım. Çok fazla büyük burası ya.
Hadi.
Şurada bir şeyler var mı diye bakacağım da. Bak. Olmaz mı ya? Her yeri bunun cephane ya. Her yeri şuraya bir şey koymamışlardır değil mi? Yok. Yukarıdadır muhtemelen. Yok artık daha neler. Ulan bari, bari bir şey koyun buraya be. Aa, yeni bir oda. Burada alem yapmışlar resmen. Bir tane, iki üç tane hap verin be. Şu alttaki şeyi de almamız lazım. Evet. İlk yardım. Ters çevir. Azami sağlık hala sıkıntı var azami sağlıkta. Şurada hap bulmamız lazım. Her hap beşli beşli ilerliyor. Bizim iki tane daha bulmamız lazım. Asam, azami sağlığı fulllemek için. Sağlık lazım ya. Gel abi. Bir dakika. Geldi mi? yüz oldu. Evet. Azami sağlığı direkt güçlendir- güçlendireceğiz. Ahmet'in dediği gibi önemli. Sağlık. Her şeyden önemli. Başka da bir şey yok. İyi ki de gelmişiz buraya. Gelmesek. Atla aşağı atla.
Ben bir yürüyerek bir gideyim. Şurada bir şeyler var mı? Yok. Gel.
Kaykıl. Gidelim.
Baksana. Ateş böcekleri.
Gördüm.
Güzel güzel. Ateş böcekleri burada.
Evet. Burada da seni nasıl onlara vereceğim bilmiyorum. Ya da verecek miyim?
Hadi. Tamam. Şu kapıyı deneyelim.
Şu an değil. Şuraya da bakmadık ama. Oraya bakmadık. Gel gel.
İşte orada.
Neyse. Ya oraya bakmadık. Gelsene kızım.
Bu kıpırdamıyor.
Dur bakalım şurada bir şeyler var mı? Oo, yarasın. Hap. Gelsen ne olur, gelmesen ne olur. Şu an bir önemi yok ki. Baksanıza. Artık tamam. Azami sağlığı fullledik. Oldu mu Ahmet? İçin rahatladı mı? Evet. Şuradan atlayamadık. Bazen şu ışığımızı anlık parlamayla başka bir şey olarak, malzeme olarak görüyorum. O yüzden afallıyorum yani. Eyvah. Yukarı çıkacağız. Yukarıda daha fazla bir şey yok. Bir şeyler olacakmış gibi his var içimde. Şunu bir kıralım. Güzel. Bu da neymiş? Siz okursunuz.
Ne kadar dayandı acaba?
Ne konuda? Bir şey yok mu burada?
Ses yok buralarda. Buralarda bir şeyin olacağını zannetmiyorum da. Anlık geliyor gerçi. Her şey anlık oluyor. Dolu. Bir şey yapabilir miyiz?
Olamaz, spor var.
Yapma. Yapma. Oo. Tekim ben burada. Ananı avradı. Ananı avradını. Hepsinden var. Hepsinden var. O halde. Molotov, molotov. Yanlış yere attık. Ananı avradını, sporlar. Üstünden geç de patlatsın. Öldü mü? Ölmüş. Aa, burada mısın sen? Kıyamam. Bu kimmiş böyle? Joe. Üzgünüm.
Bu bayağı bunlar yanmış ya. Kim yaktı bunları? Bir ara heyecandan nereye attığımızı anlayamadım bile. Bir dakika şimdi. Bir dakika şurada bir şey. Abi hep şu feneri şey olarak algılıyorum ya. Bir şey vardı zannediyorum. Sırasıyla şunlara da gireceğiz abi. Burası okul, okuldaki ödül kısımları herhalde. Çok iyi. Sporlar. Sporların olduğu olmadığı yer var mı ya? Aç aç, hepsini aç. Hepsini aç abi, hepsini aç. Aç ne varsa abi, ne varsa. Bunları yakabilirdik aslında var ya. Çok daha güzel olurdu. Yakma silahını hiç kullanmadık aslında. Kullanmamız gerekiyordu. Şimdi şunu hemen yapalım. Bir tane yapalım bundan. Şundan yapamadık. Gerek de yok. Hadi gidelim. Bak sesler geliyor. Vallahi bak. Hiç hoşlanmadım yani bu işten. Bak bak sesini duyuyor musunuz sesleri? Müzik seslerini duyuyorsunuz değil mi? Hiç hoşlanmadım bu durumdan yani. Aa, PlayStation. Güzel sistem kurmuşlar ha. Öğrencilerin herhalde burada PlayStation oynadığı bölüm. Odalarında. Öğrenci odaları. Apartlar. Apart gibi.
Ah, siktir.
Yani. Hadi. Hadi. Şşt, sessiz ol. Ama sessiz sessiz oğlum. Sessiz sessiz. Sessiz. Sessiz oğlum.
Bu iş görür.
Yani. Gerçi arkada kimse kalmadı ama. İşi görecek. İş görür yani. Görmeli. Şimdi. Umarım Ellie'ye muhtaç kalmayız ya.
Ha, sporlar yok artık. Çıkardığına göre. Bir dakika, şunu bir açalım. Dışarı çıkmadan önce şu ışığı bir kapatalım. Belki şuralarda bir şey vardır. Siz de durdurup okuyabilirsiniz. Ben hemen geçiyorum ki yani beklemeye gerek yok. Durdurun orasını. Ben öyle yapıyorum. Şurada orada bir şey var, gördüm zaten. Aynen. Kapıdan geleceğiz. Bir şey bırakmak istemiyorum şimdi burada yani. Yani karabatak gibiyim evet. Ama bir şey bırakmak istemiyorum hiçbir yerde. Artık tamam. Gidelim yavaştan. Ellie bizi bekler.
Joel, iyi misin? İçeride ne oldu?
Hastalıklı vardı, ben iyiyim.
İşte gel kapıyı aç.
Aa, orada. Bayağı çetrefilli bir bölümdü. Jeneratörler oradaydı ama şurada jeneratör vardı. Şimdi hemen.
Kapıyı açsana.
Lan dur. E, tamam da nasıl açacağız biz bunu? Ha, oraya kadar götüreceğiz. Onu bağlayacağız orada. Evet. Tak fişe. Aç abi hemen. Hadi bakalım. Bir. Olmaz. Şimdi. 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 Oldu.
Tamam, kapıyı deneyelim.
Başardın.
Evet, geç hadi.
Lan çok ses çıkıyor be. Birileri gelmese bari.
Kaykıl.
O takırdayanlar. Sence ateş böceği miydi?
Hayır. Hiç sanmıyorum.
Nasıl parlıyorlar?
Laboratuvara biraz fazla yakın gibiler.
Bill onları savunma için kullanıyordu. Belki aynı taktiktir.
Evet, mantıklı.
Kay hadi.
Bir şeyler var mı diye bakıyorum da. Sanırım yok. Şurada var mı? Yani oyunun ne olduğu belli değil. Yani her yere koyuyorlar adamlar. Bir dakika. Şurada bir sopa gibi bir şey var. Aa, havada duruyor. Allah'ım ya Rabbim. Oyunun ne olduğu belli değil dedim. Bak al işte. Havada duruyor. Allah kahretmesin sizi be. Abi şunları koskoca bak harika bir oyunsun. Yani şunları da yapmayın. Gözünüzü seveyim ya. Ya yani
Arkaya geç.
neyse. Devam.
Asker yok. Hiçbir şey yok.
Evet, şimdi birini görmemiz lazımdı. İçeri girelim.
Harika. Bir dakika. Şurada ne var?
Böyle bir yere hiç geldin mi?
Oo.
Nereye, üniversiteye mi?
Evet.
<laughs> Evet, ama öğrenci olarak değil.
Niye ki?
Ee, o yaşlardayken Sarah doğdu.
Hı. Evli miydin peki?
Kısa bir süre.
Peki ne oldu?
Tamam.
Çok mu oldu?
Çok oldu.
Oo. Buraya gelmesek olmazmış. Baksanıza her yerde bir şey var. Her çadırda ayrı ayrı malzemeler. Lootlamazsam olmaz. Ballandıra ballandıra oynuyoruz oyunu.
Vay.
Canlı ateş böceği bulabilecek miyiz?
Umarım.
Adı neymiş bunun? Erik. Gidelim mi?
Kaykıl hadi. Hadi yürü. Ne?
Şuradan bir gideceğim.
Hey, peki ya şu taraf?
Hadi.
Gidelim.
Hadi.
Şurada bir şey yok sanırım. Ben arka tarafından gideceğim muhtemelen. Şuraya bir bakalım. Buradan değil. Onu biliyorum. Yani. O kapıdan gideceğiz. Evet. Oradan.
Evet, oradan girebiliriz. Kaykıl.
Oğlum oraya değil lan.
Hadi.
Manyak. Zincir var orada, zincir. Nasıl olacak o iş? Oğlum zincir var, zincir.
Bu pas tutmuş.
Manyak, görmedin mi?
Başka bir yol bulmalıyız.
Bak bu da aynı.
Üstünden geçebiliriz.
Üstünden mi? Seni atayım o zaman oraya. Atayım mı seni oraya?
Kay hadi. Gidelim.
Bir dakika şimdi, tamam da. Bir dakika, ben ineceğim ya. İneceğim ineceğim. Evet, bunu götürmemiz lazım. Rastgele buldum ha. Bunun böyle olacağını bilmiyordum yani. Başka bir yollar deneyecektim. Böyle oldu. Bırak. Artık.
Aklımdan geçen şey değildi ama iş görür.
Bence de. Şuraya bir bakacağım. Atlayamıyorum. Burada bir şey olmalı. Onu gene getireceğiz sanırım. Devam.
Evet. Buradan. Buradan gir- gireceğiz. Buradan gireceğiz. Hoppa. Kesin var ya. Bir şeyler olacak burada gene.
Tamam girdik. Gel hadi elini ver.
Arkadan bir şey gelmesin şimdi.
İşte böyle.
Sağ ol. Etrafa bakalım.
Bakalım. Hızlıca.
Merhaba. Nerede bunlar?
Aa! Gene silah yapım yeri var burada. Güzel. Her yere bakacağım. En son silah yapım yerine gideceğiz. Son kontrolleri yapacağım. Sonra bölümü noktalarım. Yani hikaye ilerliyor, evet. Aksiyon dolu olmadı ama hikaye devam ediyor. Hemen bunu da alalım. Şunları da hemen al. Şimdi şurada yapmam gereken şunu da üret. Harika. Alabilir miyiz? Evet, alabiliriz artık. Hatta üretebilir miyiz başka? Şunu üretemiyoruz. Alkol lazım sanırım. Evet, gidelim. Oraya değil ama. Bu tarafa. E, burada şey vardı. Ha, buradaymış. Evet.
Tamam, burası iş görür.
Şimdi pompalı. Bir bakalım. Pompalıda neler olabilir? Atış hızı. Üret abicim. Pompalı önemli.
Geri gel. Geri gel. Kapasite doldu. Şuna bakabiliriz bu sefer. Tabancamızı biraz güçlendirebiliriz. Artık tabancamız full arkadaşlar. Hem tabancamız hem de azami sağlığımız full. Ateşlenme. Bir de buna bakalım. Doldurma hızı, atış hızı. Bunu da ele aldık mı? Güzel oldu. Başka bir tane daha varmış diyor, var diyor. Bir de şuna bakalım. Ya da sağındaki sanırım. Büyük ihtimalle sağındaki olacak. Evet. Sağındakini geliştirebiliriz. Bunu da kullanmadık. Bunu da aslında kullanma, kullanmamız lazım. Yayılma. Üretsin abi. Üret abiciğim. Hepsinden üret. Artık tamam. Ve
Evet, iyi görünüyor.
gerekeni yaptık. Bence de. Şimdi şuraya şeyi al. Normal tabancayı al. Bunu bayağı geliştirmiştik. Yanına da bizim altı patlarımız var. Evet. Biraz ilerleyelim. Yavaştan bölümü artık bitiririz. Bundan sonraki bölümlerde kaldığımız yerden tam da buradan devam edeceğiz. Ellie gezsin, dursun. Onu gezmeye krizi tutmuş. Ama şunu da alayım da ondan sonra şey yapayım. Evet. Bir sonraki bölümde tam da buradan kamyon farı gibi gözümü alıyor. Şuraya bakalım. Tam da buradan bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Hoşça kalın.